Efendim Alper ekranlarından selamlar. Bugün E üç oyunlarından Starfield'ı ve Starfield'ın arkasındaki mantıkları, detayları konuşacağız. Monster'ın katkılarıyla.
Heroes. They're made of actions. They know how to win. They're out of this world. You know them. Be one today. Get serious. Be the story to be told. All you need is dedication, perfection, precision, a winning attitude. Become one with your duo and embrace the monster in you. Monster Tulpar for serious.
Şimdi Starfield'la alakalı beni en çok heyecanlandıran şey şu oldu. E, Todd Howard röportaj verirken oyunun başındaki sorumlu kişi şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki e, önceki oyunlarımıza nazaran bu oyun daha R P G olacak dedi. Ki bence Bethesda'nın zaten en büyük e, sıkıntı yaşadığı noktalardan bir tanesi o. Fallout dörtte R P G ruhu iyice kaybolmaya başlamıştı. E, onun kesinlikle çok daha üst seviyede geliyor olması lazım Starfield içerisinde. Umarım yani bahsettiği daha R P G olacağız dediği şey karakteri build etmek değil de senaryoya ve hikayeye etki etmektir diye umut ediyorum yani.
İnşallah.
Ya ben de aynı şekilde katılıyorum.
<chuckles>
Ya Fallout evreninden direkt örnek vermen de zaten hani en e, akla gelen şeyi de getiriyor. İşte Fallout üç ve Fallout dört Bethesda'nın geliştirdikleriydi. New Vegas'ı işte Obsidian geliştirmişti ve aralarında en R P G gibi duran da oydu. Hani R P G öğesi olan da oydu. Ee, e, o ona benzer bir şey daha da hani senelerdir de istediğimiz bir şey.
Kesinlikle.
Hani Obsidian'la tekrar beraber çalışıyor olması, yani Microsoft e, çatısı altında bir araya gelmiş olması diyeyim daha doğrusu. E, daha ekstradan böyle fanlar arasında heyecan da yaratmıştı. Bakalım inşallah e, o istediğimiz havayı yine yakalayacaklar.
Ee, bunun dışında şey konusuna gelelim oyunun içeriğine girmeden önce. Xbox ve P C'ye özel olacak. Tabii en büyük haberlerden bir tanesi bu oldu. Çünkü hep merak edildi acaba Starfield PlayStation'a gelecek mi diye. E, çünkü Starfield'ın durumu Elder Scrolls altıyı da biraz belirleyecek gibi. Starfield'ın PlayStation'a geleceği söylenmedi. Exclusive dedi P C ve Xbox'a. Bunun içinde mesela Bethesda içerisinde bayağı bazı PlayStation oyuncuları kızgın yorumlar yapınca e, iki farklı yorum gördük. Bir tanesi abi Bethesda'nın Vice President'ı olan Pete Hines, yani işin en sorumlu isimlerinden bir tanesi, e, oyunculardan özür diledi yani. Dedik yani evet böyle kusura bakmayın <laughs> yani hani durum bu dedi.
Yani hayatın gerçekleri var güzel kardeşim. Hani e, iki platforma geliyoruz. E, kusura bakmayın dedi adam net bir biçimde. Hani bu gerçekçi yaklaşım da bence zaten buydu. Ki zaten beklediğimiz de buydu. Yani tabii ki bazı oyunları e, Microsoft tarafına özel olacaktı. E, gerçi Elder Scrolls'la alakalı hala daha aslında çok da bir e, şey vermiyor olabilir. Çünkü ilk etapta hani Elder Scrolls gibi seriler her yere gelmeye devam edebilir gibi de böyle bir önden duyurular yapmışlardı.
Olabilir.
Ama tabii ki her şey değişir. beş dakikada değişir işler. O çok mesele değil. E, ama ya Starfield gibi ya da işte e, çıkartacakları bazı başka oyunlar gibi e, oyunların exclusive gelmesini bekliyorduk zaten. Ya daha doğrusu P C ve Xbox tarafına gelmesini, P C, PlayStation tarafına çıkmamasını zaten bekliyorduk. Dolayısıyla yani bize de yetişkin gibi davrandığı için Pete Hines'a devam, yani ben de teşekkür ederim ama kalkıp Todd Howard'ın yeniden exclusive övercesine yaptığı bir açıklaması da var. Beni çok tetikleyen o oldu. O da diyor ki mesela <laughs> yani exclusive oyun yapmamız sayesinde daha iyi oyunlar yapabileceğiz falan gibi, yani daha az platforma odaklandığımızda daha iyi oyunlar yapabileceğiz falan gibi bir şey söylemiş de ya buna gerek yok işte. Yani e, o zaman tamam abi, e, sadece Xbox'a yap ilk etapta oyunu. altı ay sonra P C'ye çıkart. altı ay sonrasında da PlayStation'a çıkart. Madem senin derdin gerçekten güzel oyun yapmak.
Kardeşim, sen Skyrim'i
Hayır işte Microsoft satın aldı, exclusive oyun yapacaksın yani. Niye beni kandırıyorsun ya?
sen Sky, Skyrim'i bin platforma çıkarmış bir insansın. Daha az yere çıkartırsan daha iyi.
Ha bir de yani.
Ne demek istiyorsun ya? <laughs>
Ben ona katılmıyorum ama ya.
Hayır bir de
Bence tam olarak onu demek istemiyor. Yani haberlerde hep onu başlık alıp ön plana çıkarınca direkt farklı bir vurgu oluşturuyor kafanda düşününce de. Ya aslında tam metni okuduğunda demek istediği şu. Ya bir, birden fazla platforma çıktığın zaman daha fazla şeyi düşünmen gerekiyor. Şu burada nasıl
evet tamam.
Doğru.
çalışacak, burada nasıl çalışacak?
Sıkıntı yok.
O biraz daha işimizi kolaylaştırıyor diyor tek bir platforma odaklanmak.
Tamam.
Ama şey demiyor. Yani bunu sadece buraya çıkardığımız için artık daha güzel oyunlar yapacağız gibi bir şey demiyor.
Yani şunu demiyor değil mi?
Yani ikisi çok farklı şeyler.
Şunu demiyor değil mi? İyi ki Microsoft bizi satın almış. Şimdi kim PlayStation'la uğraşacak?
Yok yok hayır öyle bir şey demiyor. Ya sadece daha az derdimiz olacak hani şey konusunda şurada nasıl gözükecek acaba, şu konsola nasıl performans olacak yerine en azından tek bir yere odaklanacağız diyor.
Abi ikisi
Kafam rahat ya.
Bu bizim için bir artı diyor.
yani sa-, play, oyunu PlayStation'a da çıkartmayınca daha iyi oyun olacak diyorlar. Daha az şey düşündükleri için. Eyvallah. Bu zaten bir de geliştirici açısından bunun, e, nasıl bir avantaj olduğunu da zaten hepimiz biliyoruz. Tek bir platforma odaklanmak teknik açıdan işi kolaylaştırıyor. Ona da itirazım yok ama hani adam net bir biçimde hani söylediği şeyi çok değiştirmiyor aslına bakarsan. Yani daha iyi olacak ya diyor oyundan ki hani, e, yani mantık olarak tek bir şeye odaklandığında daha iyi olmasını beklersin. Hani bu olumlu yanı bu değil midir sonuç itibariyle? Yani orada çok şeyi değiştirmiyor aslında ne söylediği. Hani ama dediğim gibi hani problem gerçekten tek bir şeye odaklanmaktıysa abi o zaman sadece Xbox'a çıkartın ilk etapta. İşte ondan sonra orada çıktıktan sonra oyun P C tarafına da hani zamanınızı
Ya
Ama
genişlete genişlete hani diğerlerine teker teker odaklamak adına çıkartın yani.
kardeşim. Adam ne yapsın? Ne yapsın
Ya tabii canım.
yani bunu şu an bugün hangi geliştiriciye sorsan hepsi daha az şeye odaklanmayı daha makul
şimdi adam? Adam ne yapsın?
Abi evet.
bulur. Yani burada dediğim gibi daha güzel oyun yapacağız anlamında söylemiyor bence.
Adam full şey çıkaracak ya.
Kafaları daha rahat olduğu için daha olumlu görüyor kendince. Ya bu bu şekilde yorumlayınca farklı bir yere çıkıyor bence yani.
Ya tamam Tunca, Bethesda'dan kaç para alıyorsan söyle de.
Abi o zaman
Yani Allah Allah. Objektif yorumların da burada ol lütfen artık yani.
Hayır kardeşim, açık açık yazıyor yani.
Bu ne ya?
Adam mükemmel oyunlar yapacağız demiyor sonuçta yani. Farklı bir şeye değiniyor.
hayır mükemmel.
Olumlu olduğunu söylüyor da farklı bir açıdan söylüyor.
Ya Orhun, sen PlayStation'ın adamı mısın Orhun? Sen PlayStation adamıysan söyle. Ben PlayStation'dan para alıyorum de rahatla ya. Bu ne ya?
Abi ben P- PlayStation
Bak devam edeceğim, devam edeceğim. Bir de şunu da söylüyorlar bu arada. Ya evet sadece e, burada ama Xbox bir ekosistem bir yandan da. Şimdi xCloud projesi de var bir yandan. Sen televizyonuna Konsol bağlamadan da bu oyunu oynayabileceksin ileride. Bilgisayarından zaten oynayabileceksin. Telefonda tercih etmezsin belki de. Ya bu sistemin yer, al-, yer alabildiği her platformda bu oyunu oynayacaksın bir yandan da.
Hı hı.
Ya şu an bugün çıkmıyor bu oyun.
Evet.
Bugün çıksa daha çok sıkıntı. Yani sadece belli bir yere kilitlenmiş gibi gözüküyor ki aslında yine kilitlenmiyor. P C'de de var. Yani sadece konsol exclusive olmak gibi bir şey de değil. Yani PlayStation'da insanların senelerce oynayamadığı oyunlar vardı sırf konsolda var diye.
Evet.
Ama burada zaten P C'de de var.
Yani
O yüzden çok daha yumuşatıcı bir durum var. Yani özür dilemeye bence gerek olan bir durum da yok.
Yani o, özetle o zaman şimdi Xbox'a çıktı, P C'ye çıktı, xCloud gibi bir sistemde çalışması için xCloud'da da çıktı. E zaten tek bir yere gene odaklanmıyormuşsun o zaman da gibi bir durum da ortaya
Hayır ama
Ya
çıkıyor.
xCloud, X,
E, e,
kardeşim bak özür dilerim.
xCloud'da farklı bir durum var.
Bakın lütfen tartışmayalım. Ben kendimi moderatör gibi hissettim. <laughs> Sayın Orhun Bey, Sayın Tunca Bey lütfen. Ee, yalnız şu çok heyecan verici geldi bana ya. Şimdi iki bin yirmi ikide çıkacak oyun ve hakikaten xCloud daha Türkiye'ye gelmedi resmi olarak. xCloud bu arada stream ederek oyun oynadığınız servis.
aynen.
Microsoft şunu da söylüyor. Yani Xbox One var mesela diyelim. iki bin on üç yılında aldın. Tamam, eşek gibi kocaman Xbox One'ın var mesela. Onda da xCloud'u aktif hale getirerek yeni çıkan oyunları oynamaya devam edebileceksin. Yani Xbox One'ın da çöpe gitmeyecek aslında diyor. Yani yıllar sonra bile Xbox One'ı sen stream etme platformu olarak oyun oynamak için kullanabilirsin. Ama şey düşünsene, Starfield çıktığı ilk günden telefonda oynayabiliyor olmak e, çok hani fantastik bir şey yani.
Tabii canım.
<laughs> Yani ya bu e, bir de hani Game Pass'te ilk gün olacak olması bizim Türkiye için çok fantastik bir şey. Yani ben Microsoft'un acilen PlayStation seviyesinde özel oyunlar yapmasını istiyorum. Çünkü her şey çok iyi Microsoft tarafında. Bir tek oyun yok ya. Hani kendi yaptıkları oyunlar konusunda zayiatları var. Henüz daha orada ağırlıklarını koyamadılar ama geri kalan her şeyde şu an çok süper bir kafada gidiyor herifler. O açıdan Starfield'ın işleri Microsoft lehine bayağı bir değiştirebilecek oyun olacağını düşünüyorum. Eğer patlamazsa çıktığında.
Ya zaten ilk defa E üçe bir servis sistemi damgasını vurdu bir yandan. Yani Microsoft çok başarılıydı konferans olarak ama hep Game Pass ön plana çıktı biz konuşurken. Aa bu da Game Pass'e geliyormuş falan derken yani hep zirvede Game Pass vardı.
Aynen.
Kendi yaptığı bu büyük oyunlar hep daha gelmemiş oyunlar. Hala bekliyoruz. Ne olacağı belli değil de Game Pass bugün var.
Evet.
Yarın Game Pass'e gelecekler de belli. Ya dolayısıyla şu an o, o tarafta başrolde Game Pass var. Oyunları da buna katarsa kendi oyunlarına, yani PlayStation seviyesinde belki öyle bir yatırımları olmadığı için o seviyede belki olmaz ama belli bir seviyenin çok daha üzerinde özel oyunlar getirecekse de bambaşka bir şeye dönüşür bu hizmet.
Zaten
Evet.
Xbox Game Pass'i zaten bu kadar hani en başından beri olumlu buluyor olmamızın sebebi hem oyuncuya bir değer s- sağlıyor olması hem de hakikaten Microsoft'un elini çok güçlendiriyor. Hani e, b- ya PlayStation Exclusive kalitesinde bir oyun, işte Bethesda'nın yaptığı oyunlar e, gelirse hani işte belki o seviyede görürsek göreceğiz ama ben açıkçası yakın zamanda hani o kadar büyük yatırımları da olmamasının ge- getirisiyle beraber Öyle devasa bir oyun e, olur mu çok da zannetmiyorum ama Game Pass zaten o aradaki teraziyi de dengelediği için bu, bu yani çıkarttıkları belki o kadar iyi olmasa da yine çok iyi olan oyunları uygun fiyattan verdiği ve bunu aslında sadece Xbox'ta değil aynı zamanda P C'de de Cloud Gaming'le elinde telefon olana da sunduğu için ve daha fazla bir platformu açıldığı için hani e, olumlu buluyorduk.
Tabii.
Bu yandan da hani şey yapıyorduk zaten. E, ne derler onun adına, e, elimizden geldiğince destekliyorduk, kullanıyorduk da kendimizde zaten. Yani hal böyleyken bir yandan da işte aslında kalkıp hani tekrardan e, exclusive övmeye başlamanın burada çelişen bir yanı da var. Adamlar exclusive'liği kıran. Tabii ki PlayStation'a da getirsinler demek değil aslına bakarsanız. Benim burada kızdığım da o değil. O da ayrı bir mevzu. Nasıl ki PlayStation Xbox tarafına çıkartmıyorsa oyunları, Xbox da tabii ki PlayStation tarafına çıkartmayacak ama kalkıp tekrardan bir yandan her tarafa açılırken, her elinde herhangi bir cihazı olan insana oyun oynama şeyini, fırsatını sunarken hani bir tekrardan exclusive övmek aslında exclusive de hiç fena değil ya. Daha kolay bir tane oyuna odaklanıyoruz. Daha iyi oyun
Ya adam öyle
Ya
yapıyoruz falan böyle girmesi.
dememiş diyor ya.
exclusive, exclusive olmadan exclusive
Ya kardeşim Adam... çok net dediği yani. Ya bana delikanlı gibi, Pete Hines gibi de kardeşim. Bizi satın aldılar. Biz buraya yapacağız ya.
Ya sen adam karşında köpek mi olsun istiyorsun kardeşim? Allah Allah ya.
Evet abi.
<laughs>
Abi ço- hayır bak çocuk gibi.
<laughs> Ulan PlayStation'ın da yok ki kardeşim. Sen kimin avukatlığını yapıyorsun ya?
Bak, abi bak ben şunun
Ya sen...
Abi exclusive içerikler olmadan
avukatlığını yapıyorum.
Ya bir şey
eğlence sektörü dönmez. Ya sen
Ben
söyleyeceğim.
Netflix'e nasıl diyemiyorsan kardeş Amazon'a da çıkar, şuraya da çıkar. Ya herkes kendi tarafında parlatmak istiyor bazı şeyleri.
abi
Ya Xbox tarafındaki güzellik demin de konuştuğumuz gibi birçok platformda en azından olması. Sadece bir konsolu almak zorunda değilsin.
ben Xbox ben Xbox tarafına da PlayStation'a çıkart demiyorum bu arada.
Yani
Onun tekrar altını çizeyim. Dediğim şu. Tekrar exclusive övmeye dönmeyelim. Yani tekrar exclusive övmeye döndüğümüz
Ya
e tamam övme o zaman işte.
döndüğümüz zaman yani çok bariz bir biçimde ya işte övüyor adam ama yani.
övüyorum.
Bayağı exclusive.
Ben de övüyorum. Aferin Todd Howard. Kudurt.
Ben kimin adına savunuyorum biliyor musun? Benim PlayStation'ım yok. Ben kimin adına savunuyorum? Elinde PlayStation olup P C'si, Xbox'ı olmayan ve bunlara beş yüz dolar, bin dolar para vermek isteyen, istemeyen adamın hakkını savunuyorum kardeşim. Siz falan. Siz var ya siz falan.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika oğlum, Starfield konuşacağız diye geldik. Starfield her şeyi konuştuk, Allah kahretmesin ya. Şu Starfield'a bir dönelim ya.
Ben çok doluyum.
Millet <laughs> Starfield'da mesela şöyle bir şey de var abi. Beni heyecanlandıran bir başka konu. Zaten bunun, bunun dışında başka bir bok da yok Starfield'la alakalı ortada. <laughs> E, grafik motorları var ya, bu Bethesda'nın yirmi beş yıldır kullandığı bir grafik motoru var. Creation Engine mi ne adı. Onun versiyon ikisi üzerine gitmişler. Çok memnunuz diyordu herkes motorumuzdan. Oyun motorumuz çok iyi falan diyorlardı. Şimdi onun versiyon ikisini yapmışlar. Çok daha iyi, çok daha güzel olacağını tabii ki de öngörmek çok kolay. Benim merak ettiğim şey şu. Birincisi loading olacak mı? En çok merak ettiğim konu bu. Yani her bir noktaya girip çıktığımızda o loading ekranıyla artık bu sene itibariyle karşılaşmayı ben istemiyorum şahsen. E, isteyen varsa da saygıyla e, <laughs> yani karşılarım.
Evet ya. Gerçekten.
Olmaz canım artık yani.
Ya lütfen olmasın.
Genel olarak Starfield'le alakalı beklediğiniz, söyleyeceğiniz ekstra bir şey var mı? Hani çok detay yok ama ben şunu görmek istiyorum diyeceğiniz ekstra bir şey var mı yani?
Ben oyunu görmek istiyorum artık abi.
<laughs> O, yani hepimizin ortak isteği de içerik anlamında.
<laughs>
Ya,
Kimsenin bir... bir ha.
tabii ki de hakikaten onların da dediği gibi R P G yönü daha ağır bassın isterim.
Şey kısmı bu arada olacak. Onu da merak eden var söyleyelim. Hani third person, first person kamerası olacak diye okudum ben. Yanlış da hafızam beni yanıltıyor olabilir bilmiyorum ama sanki onunla alakalı bir açıklama vardı. Ki zaten olmasa da büyük ihtimalle öyle olacaktır diye düşünüyorum. Ben şeyi çok merak ediyorum. Ee, Starfield'ın büyük ihtimalle tabii mesafeli çatışmalara daha fazla odaklanacağını varsayıyorum. Sonuçta yani günümüzden üç yüz yıl sonrasına geçecek bu arada. Ee, insan ırkının e, böyle uzayın derinliklerini keşfettiği bir dönem olacak e, Starfield'ın geçtiği dönem ama sadece insan ırkı olmayacak. Diğer ırklar da olacak. Skyrim gibi büyük ihtimalle farklı ırklarla seçebiliyor olabiliriz oyunun başında. Yani bunlar hani beklediğimiz şeyler, e, bunların altını çizdiler. E, ama genel olarak merakım şu. Şimdi Skyrim'de yakın combat odaklıydı. Fallout mesafeli çatışma odaklıydı daha çok. Yani Fallout gibi biraz daha e, böyle uzak çatışmalara odaklanacaksa bence çok ciddi şeylere de ihtiyacı var. Orada revizyonlara da ihtiyacı var. Çünkü Fallout çıkalı altı yıl oldu, Fallout dört çıkalı ve o günkü mekanikler bugün çok karşılığı olan mekanikler değiller shooter kısmı anlamında. Sonuçta Starfield bir yandan R P G olacak ama aksiyon tarafı da yoğunluklu bir oyun. Bu hepimiz biliyoruz.
Evet.
Aksiyon R P G diye geçen oyunlar bunlar. E, o yüzden mesela orada ne gibi şeyler getirecekler merak ediyorum. E, yani cover sistemi, karakterin mobilitesi, hareket edebilme kabiliyeti falan, hani bunlarda da böyle devrimsel şeyler görmek e, bence hani bunlarda da versiyon ikiye geçiyor olmaları gerekiyor. O yüzden de bir heyecanlıyım neler gösterecekler diye.
Ya bir de araç kombatı...
Ya mutlaka ben o pardon.
Çok pardon, buyur abi sen.
Ya ben orada çeşitlilik de bekliyorum bu arada yani. Sadece tabii ki de mantıken daha uzun menzilli olması daha doğru geliyor öyle bir ortamda ama her türlü şeye de opsiyona da açık olması gerek ve yapacaklardır da bence.
Kesinlikle.
Hatta yine hiçbir şey yapmadan da iş çözebildiğin, yani savaşmadan da çözebildiğin opsiyonların da olduğu.
Mesela büyü.
Yani çünkü bunların bu opsiyonların ya çok bazılarında yine olabiliyor da bu tür opsiyonların hepsini koymayınca da rol yapma kısmı da biraz kırılıyor.
Ama o yok ki hiç Bethesda oyunlarında. Abi zaten Bethesda hiçbir zaman Obsidian gibi hardcore bu tarz diyaloglara da sirayet eden bir R P G yaptığını ben hatırlamıyorum.
Yani
Yaptım yani çok bir R P G.
ya işte bu sefer demişler ya ağır R P G olacak falan. Öyle derse onu beklerim o zaman. Onu söylüyorum yani. Ya, yapmaz büyük ihtimal belki ama yapmasını bekliyorum.
Ama ya, e, ya Bethesda Game Studios böyle bir şey yapmamış olsa da Bethesda çatısı altında bu tarz oyunlar yapan çok firma var.
Tabii.
Yani Arkane başta olmak üzere. Hani, e, e, Obsidian evet yani beraber çalışıyorlar yine artık.
Obsidian beraber çalışabiliyorlar.
Aynen.
Çatı altında olmasa bile beraberler yani.
Aynen. Ee, sonuç itibariyle o tarafa yönelmesi gerektiğinin farkındaysa ve yönelmek isterse hani teknik açıdan çok da zorlanacaklarını da zannetmiyorum. Yani bunu yapmamaları için bir sebep yok. O da beklentilerden biri. Ben de katılıyorum yani. Bir, bir, bir problemi bir, e, bir problemin birden fazla çözümünün olması oyunlarda hep ilgi çekici bir şey. Hani kullanırsın kullanmazsın o ayrı mevzu ama olması gerekiyor.
Ee, ha ben de şey diyecektim orada, hani e, araç kombatı da olacak. Yani Starfield'da. Sonuçta uzay mekiğiyle uzay, uzaya çıkıyorsak o uzay mekiğiyle bir it dalaşı yapmak lazım yani.
Doğru.
Hani ya da gezegenlerde de muha- muhakkak ki araç kullanılacaktır.
Doğru.
Artık Fallout gibi değil yani. Fallout'ta araba yok. Hani e, <laughs> hani Vertibird'ler var ama yani işte yalandan.
Tabii.
E, Fallout, Fallout dörtte de işte sadece bir yerden bir yere gitmek için kullanıyorduk yani.
<laughs> Abi çok bilmiyorum, ben acayip heyecan verici buluyorum ya. Hani şeyi hatırladım abi.
Ben de.
Skyrim'i ilk gördüğüm zaman iki bin on bir, iki bin kaçtı ya? on senesinde mi? İlk bir Skyrim'in gameplay demosu gösterilmişti. Ee, çok merak ediyorum tabii Elder Scrolls beş gelecek, nasıl olacak falan diye. Todd Howard oynuyor muydu yoksa görüntü üzerine konuşuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Oynanışı gösteriyorlardı. Ee, işte gene bir E üç dönemi gibi bir dönem olması lazım onda. Acayip heyecanlanmıştım. Yani olasılıklar, senaryolar, çünkü Oblivion oynamıştım. Skyrim teknik anlamda Oblivion'dan kat kat üstün bir oyun olarak gözüküyordu. Şimdi Starfield için de aynı heyecandayım. O ilk gösterdikleri anda büyük ihtimalle o herifler ne yapmış lan diyeceğimiz bir şey olmasını bekliyorum. Orhun dediği gibi yani mesela araçla giderkenki combat kısmı e, çok değiştirecek oyun. Ben mesela şeyi de merak ediyorum. Şimdi büyünün, yani Skyrim gibi büyü olmayacak ama büyünün karşılığına gelecek bir sistem olacağını düşünüyorum. Fallout dörtte öyle bir şey yoktu. Yani büyü müyü atmak gibi bir şey yani normal olarak.
Ya,
Ama bunda mesela işte Mass Effect tarzı biraz daha böyle biyotik şeyler falan olmasını tahmin ediyorum olacağını.
ya büyüyü bir de çok ilkel düşünüyoruz normalde. Büyü deyince aklımıza klasik fantastik büyüler, şey, orta çağ zamanı büyücüler geliyor da aslında baktığında Jedi'lar falan da mantıken bir büyücü sınıfına sokabilirsin onların
Ay, tabii. Büyü atıyor. Tabii.
Hokkabaz onlar abi.
force'unu falan filan da.
Hokkabaz.
Yani
<laughs>
farklı şekillerde kullanılabilir yani o ortamda. Ben şeyi easter egg'i bekliyorum. Bir tane gezegene giriyoruz falan, bir anda Skyrim'in içindeyiz.
Oha. <laughs>
Oo. Bir şey değil mi?
Şey yapıyorlar ya, eski Doom'u falan oynuyorsun oyunun içerisinde.
D L C olur.
Evet.
Wolfenstein oynuyorsun. Onun aynısını bir de Skyrim için yapsınlar. O dönemlere gelebilelim istiyorum bir yandan. Bir gün olacak ama şu an çok erken.
Skyrim'in çıkmadığı tek bir platform. Yani Skyrim'in çıkmadığı tek bir platform kaldı. O da Starfield'ın içi. Yani <laughs> hani Starfield'ın içine de entegre ederlerse artık yani diyeceğim bir şey. Oha yani. Bu arada heh, e, benim şöyle bir beklentim yok.
Müthiş bir easter egg olur.
Oyunu iyi yapsınlar da easter egg'leri isterlerse hiç yapmasınlar. Problem değil yani. Bir de şeyi çok merak ediyorum. Hani bug, e, Bethesda ve bug kelimeleri yan yana geldiği zaman çok uyumlu olan iki kelime maalesef ki. Yani ne kadar mesela bu bug'lardan arınmış olabilecek oyun, bu da çok çok önemli. Çünkü oyuncuların şey konusu da bitti. Abi eskiden e, endüstriyel bir durum olmadığı için oyun sektöründe oyuncuların da beklentisi çok endüstriyel seviyelerde olmuyordu. Yani böyle hani devasa sektör gibi bakılmıyordu oyun sektörüne. Biraz daha biz bizeydik. Biri bir şey yapıyordu. Biz oynuyorduk, geçiyorduk falan ama şimdi çok büyük paralar dönüyor. Çok büyük bir endüstriyel endüstri var artık oyun dünyası içerisinde. Öyle olunca da oyuncuların bakış açısı da sertleşmeye başladı. Yani ben mesela Bethesda'nın eskisi gibi bug'lı bir şey çıkarttığında çok daha ağır dalga konusu olacağını düşünüyorum. Yani Cyberpunk vakası gibi bir vaka olmaması için özenle uğraşacaklardır ama o kadar geniş oyunlar yapıyorlar ki nasıl test edecekler onu da bilmiyorum yani.
Tabii tabii.
Benim en çok heyecanlandığım şey bu genişlik zaten.
Ya
Keşfedilecek tonlarca şey olacaktır.
Şu an zaten Microsoft çatısı altındalar bir yandan. Daha da oyuncunun gözüne daha güçlü bir konumdalar. O yüzden beklentiyi de ona göre ayarlayacak insanlar da var.
Arttırıyor.
Bir yandan bakıyorsun çok acele de etmiyorlar. Yavaş yavaş sindire sindire zaten geliştiriyorlar. Belli bir aşamadan sonra yine klasik çoğu firmanın yaptığı hataya düşüp acele edip illa belli bir tarihe yetiştireceğiz diye bitmemiş haliyle yayınlarlarsa evet bu sıkıntıları yaşayacaklar. Ama sabredip gerekiyorsa tekrar erteleyip erteleyip en böyle şey halini bize sunacaklarsa o zaman zannetmiyorum çözerler. Ya biraz şey kararına bağlı.
Vallahi
Çıkış tarihine uyma, uymama.
okey. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Var mı ekleyeceğim şey abi Starfield'le alakalı?
Yok yok, bende de yok.
Abi ben şunu söylemek istiyorum bir son. Yani bir oyunu iyi yapan şey oyun tasarımının iyi olması, oyunun iyi geliştirilmesi. Abi ne demek ya exclusive yapınca daha iyi? Siz bizle dalga mı
Heroes. They're made of actions. They know how to win. They're out of this world. You know them. Be one today. Get serious. Be the story to be told. All you need is dedication, perfection, precision, a winning attitude. Become one with your duo and embrace the monster in you. Monster Tulpar for serious.